Zirve Kuşçuluk kanalından herkese selamlar dostlar. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere göstermek istediğim kuşumuz tip arkadaşlar. Evet, tipimizi alıştırdık. Bakın dostlar. Alıştığını da görmek isteyenler için çekiyorum bunu böyle. Evet arkadaşlar, tip de aralarında şu anda. Bakın arkadaşlar, tip burada. Bu ne? Arkadaşlar bir Mardin geldi. Karabaş geldi. Kimin? Çözemedim. Arkadaşlar bir karabaş geldi de üstümde kayboldu. Sanırım ama şeyde de yok. Sanırım kaçaktı o. Ha, burada. Bakın arkadaşlar gidiyor. Tip burada bakın arkadaşlar. Baya baya kendine geldi. Karabaş şu tarafa doğru gitti. Güzel de bir karabaştı. Evet arkadaşlar, bu arada tip. Dur bakayım. Arkadaşlar şu kuşumuzu, bu kuşumuzu yakaladık. Fakat bu kuşun videosunu çekemedik. Çok çok ürkek bir kuştu bakın, hala hala da zaten kendini yakalattırmıyor. Güzel bir karabaş.
Arkadaşlar bizim kimsenin kuşuyla işimiz yok. Hani kuş burada. Dediğim gibi bakın kuşu şey yapıyorum. İşareti var. İşaretini de söyleyen kuşu her zaman alabilir. Bizim, bizim sadece olayımız kuşu inen kaçağın videosunu çekip videosunu yayınlamak. Bizim hani o anı o anı yaşamak sadece. O anı yaşadıktan sonra kuş ne olursa olsun sahibi dilediğince alabilir. Hiç bizim için problem yok. Evet arkadaşlar. Bizde son durumlar bu şekilde. Karabaş kayboldu be. Karabaş güzeldi. Kafa kuyruktu. Yalnız tek bir sazı vardı bir kanadında. Bir anda çıktı. Nereden çıktıysa hayvan ama direkt bastı gitti. Bu arada arkadaşlar videoyu açmışken aklıma geldi. Pazar günü biz bir iş icabı İzmir'e gittik. Hani kimseye de söyleyemedik. Utku Kaçak Peşinde kanalından Hakan abimle birlikte. O şekilde İzmir'e gittik. Sağ olsun bizi orada e, tanıyan, hani görüp de yanımıza gelen kardeşlerimizin, şimdi aklıma gelemiyor. Hani birkaç isim, isim var aklımda. Harun olsun, Kerim olsun, Arda olsun. Birkaç daha isim vardı ama o an uykusuzluktan böyle anımsayamıyorum şu anda. Aklımda kalmadı. Hakkını, hakkınızı helal edin kardeşim. Size buradan çok selam olsun. Oradan ee, videoyu da hatta yorum yapmışsın Harun kardeşim. Kaplama için. O kaplama videosu Hasan abimizde o kuş. Hasan abimize tek bir erkek lazımmış. O onu tercih etti. Normalde ben kuşları onun adına onun için almıştım. Ama onda şimdi e, aldığımız bütün kuşlar da erkek olduğu için o arasından bir tanesini tercih etti. Kaplamayı aldı. O onda. Yarın bir gün alıştırdığı zaman ondan e, bizim kanalımız adına videosunu çekmesini isteriz. O şekilde o şekilde sizler de görmüş olursunuz. Bende olan şimdi iki oradan iki ayrı kardeşlerimiz sağ olsun önerdiler. İki, o iki kardeşim, iki grup kardeşimiz önerdiler. Şu atom bende. Şu arkadaki omuz başları açık olan bende. Şu elifliği ayrı bir yerden almıştık bunu.
Şu Elifli'yi ayrı bir yerden almıştım. Kerim kardeşim sanırım sizden şu erkeği almıştık. Bir de şu atomu almıştık. Kaplama olan da Harunlardan gelmişti. Harunların grubundan alınmıştı o. Dediğim gibi o kuş alıştırırsa eğer onun videosunu Hasan abiye çektiririz kardeşim. O şekilde onda ben de bilmiyorum yani. Ben de o zaman kuş eğer dönüyorsa videoda görmüş oluruz hep beraber. Evet arkadaşlar, bizde son durum bu şekilde. Kuşların son hali bu şekilde. Az önce gösterdim karabaşı. Videosunu çekemedik. O bayağı bir sıkıntı yarattı indiğinde. İndiği gibi yani kalkma mücadeleleri falan vardı. Biz de yani video, video anında biliyorsunuz yalnız olduğum için tek başıma hem videoyu çekip hem de kuşu yakalamak o tür ürkek kuşlarda falan o iş olmuyor tek başına. Artık alıştırma videosunda inşallah eğer alışırsa, çok duracağını da zannetmiyorum o kuşun ama bakalım artık kısmet. Kuşlarımızı son defa şöyle bir kaldıralım. Kaldıralım o şekilde. Bakalım bakalım. Videoyu da o şekilde kapatırız. Çok fazla rüzgar var arkadaşlar. Ne tarafa estiği de belli değil. Şöyle yapalım da rüzgar tam böyle güneşe çeviriyor kuşları. Böyle alttan tutayım. Kuşlarımız bayağı bir bayağı bir nefeslendiler. Bayağı bayağı da böyle hani kuvvetlendiler, uçuyorlar artık. Aman aman aman, mavi mavi mardin yavru bayağı bayağı götlemeye başlamış. Yakında artık taklayı çevirmeye başlar. Bu arada Osman abi yavru posta bayağı bir alıştı. Bakayım, onu göremiyorum şu anda. Dur şunu bir çağırayım. Gel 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 gel. Gel burada bak Osman abi. Sana da buradan selam olsun. Yavru posta bayağı bir alıştı. Uçmaya da başladı. Şu anlık keyifli bir şekilde devam ediyor. Geldiğinde ilk başta böyle kümeslerin üstüne bile kalkamıyordu.
Şöyle göstereyim. Daha bebek. Zaten bir ay daha kalırsa ondan sonra yeterli olur. Ya benim burada da nasıl bir şeyse postaları alıştırıyorum. Çok istediğim, çok istiyorum arkadaşlar. Hani böyle posta yavrularını uçurayım edeyim falan böyle. Benim altta eskaza bazen mesela şimdi yeni altlarında tutmuş olan iki tane posta yumurtası var. Kuşların altında unuttuk. iki üç gündür dışarıda olduğum için yumurtalar tutmuş. Bakalım onları da inşallah büyütebilirsek uçuracağız. Ama hep ne zaman böyle heveslensem atmacaya falan bir şekilde kaybediyoruz. Atmaca falan alıyor. Bakalım hayırlısı artık. Çok fazla da lafı uzatmadan bu videomuzu da bu şekilde sonlandıralım arkadaşlar. Karabaşı ve tipi göstermek amaçlı bu videoyu çekmiştim. Bizi izlediğiniz için canı gönülden hepinize çok teşekkür ediyorum. Hala abone olmayan arkadaşlarımız varsa abone olmayı es geçmesinler. Like atmayı ama mutlaka kesinlikle es geçmeyelim arkadaşlar. Yani bir şey kaybetmiyorsunuz, emin olun bunu. Sadece bize destek vermiş oluyorsunuz. Allah'a emanet olun, kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın inşallah. Yorumlarda görüşmek dileğiyle.